Kara kızım benim. Oy benim kara kızım. Nerede benim güzel kara kızım? Yavrum. Yavrum. Kara kız al. Oy kara kızım, oy kara kızım. Oy yerim o ağzını senin. Bakalım yesinler kıtır kıtır. Smokinim, smokinim. Oy yerim ağzını. Hadi bakalım. Hadi bakalım yesinler. Hadi bakalım. Gel bebeğim buraya gel. Hadi bakalım. Kara kızım. Şunun maması az oldu. Heh, al oğlum. Al benim güzel kızım. Heh. Gel. Gel sarışınım buraya gel. Hadi bakalım. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin bakalım. Gelsinler. Gelsin bebekler. Heh. Hadi bakalım. Hadi bakalım bebekler yesinler. Bebekler nerede? Hadi gelsinler bakalım. Gelsinler.